Ya, her şeyden önce beraber çok güzel günler yaşadığımız, özellikle benim başkanımdı. Onunla çok şampiyonluklar yaşadık. Allah rahmet eylesin tekrar. Ben buraya geldiğim hazırlık maçı ararken ben söyledim, yönetime söyledim. Bu maçı anısına, yani başkanımızın anısına Sakaryaspor'la oynayalım dedim. Gayet iyi oldu. Hem başkanımızı andık hem de çok güzel bir hazırlık maçı yaptık. Gerçekten taraftarın da gelmesiyle müthiş bir maç oldu. Güzel ilk yarı, özellikle ilk yarı bizim için çok değerliydi. Ve ondan sonra zaten de bizim hem altyapıdan gelen arkadaşlarımıza baktık, hem maç eksiği olan arkadaşlarımızı oynattık. Onlar da gayet iyi şekilde oynadılar. Yani bizim için önemliydi. Antalya'ya gidemediğimiz için mutlaka böyle bir maç yapmamız gerekiyordu. Biz de Sakarya ile yaptık. Her türlü her açıdan da mükemmel geçti. Biz hepsine çok teşekkür ediyoruz Sakarya camiasına. Şimdi burada biz bir kere skorla şey yapmadık. Skor önemli değildi bizim için. Bizim için önemli olan her şeyden önce maç eksiği olan arkadaşlarımız vardı bizim. Sıkıntımız oydu. O arkadaşlarımızı oynattık. Ve bir de tabii ki genç arkadaşlarımızı oynattık. Hepsini oynattık. Hepsinden mutlaka bir şeyler alacağız bu maçtan dolayı. İhtiyaçları vardı onlara. Genç arkadaşlarımız için her zaman kapımız açık. Onlar her zaman bize gelip gidecekler. İnşallah çok çok daha iyi olacaklar. Diğer arkadaşlarımıza baktığımızda onlar da bugün çok gayretliydiler. Gerçekten daha iyi olmaya çalışıyor. Özellikle Rebic çok çok çalışıyor, ediyor. Yani o izinliydi 2 gün. Geldi, dün geldi. Bugün maça çıktı. Gayet iyiydi. Alex de aynı şekilde. Herkes istekli, arzuluydular. Ve onun dışında oynayan arkadaşlarımızla güzel bir maç oynandı. Şimdi bunun şey olarak da yarın izin vereceğiz arkadaşlarımız dinlenecek yani.
Hocam
<clears throat> Şimdi Emre Can'ı ben ilk defa seyrediyorum. İlk defa da oynatıyorum maçta. Gayet iyiydi. Yani daha da iyi olacak. Yani onda potansiyel var. Biz de onu daha iyi duruma getirmek için her şeyi yapacağız yani.
Hocam teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.